LaLiLu Rapunzel adlı uzun saçlı kızın ve Gothel annenin hikayesini sizlere anlatacak. Yerlerinizi alın ve peri masalı modunuza geçin. Rapunzel'in eşsiz bir yeteneği var. Büyülü saçları var. Beyaz saten bir kurdele sarışın bir peruk olabilir. Hadi iplikleri çözelim. Eski saçı kaldıralım ve ilk tabakayı ekleyelim. Büyü hissi veren sedefsi boya ile kaplayalım. Peri annenin büyüleri ve LaLiLu modacılarının numaraları sayesinde Rapunzel'in harika bir saçı oldu. Diplerini düzleştirmemiz gerekiyor sadece. Uzun saçlarının epey bakıma ihtiyacı var. Gözleri zümrüt yeşiline benziyor. Hadi bir kıyafet seçelim. Pulları olan lavanta kurdelesinden bir üstlük çok sihirli duruyor. Etek içinde organze kurdelelerine ihtiyaçları olacak. Parçaları keselim. Büyük bir etek yapalım. Gerçek prenseslere layık bir elbise yaptık. Değerli taşlardan çiçekler eteğinin üzerinde açıyor. Harika iş. Rapunzel Gothel annenin evinde büyüyor. Odasında bir sürü oyuncak ve güzel eşya var. Ama bütün zamanını tek bir arkadaşıyla, bu kalemun Pascal'la geçiriyor. Aynaya baktığı her vakit neden kendi saçlarının sarı, annesinin saçlarının siyah olduğunu düşünüyor. Ama Pascal bunun nedenini bilmiyor. Yemek zamanı. Gothel bebeği besleme sandalyesine koyuyor. Bir şişe sıcak süte kim hayır diyebilir? Bir kumaş parçasının üzerine plastik bir paket çizelim. Bir kat dolgu yatağı yumuşacık yapacak. Şimdi içine geçelim. Bir parça karton, çift taraflı bant, dolgu ve güzel bir kumaş parçası. İşte sır burada. Bütün katları birleştirelim. Bir şiş yardımıyla delik açalım ve çiçek şekilli raptiyeleri içine koyalım. Kadife pullu bir kurdele kumaşın etrafını kapatacak. Yumuşak bir battaniye de bebeğin güvenli bir şekilde uyumasını sağlayacak. Pullu kenarlar ekleyelim. Yatağın dış cephesi de simli köpük kağıtla kaplı olacak. Simli bir iple süsleyelim. Yatağı yerleştirmemiz gerekiyor sadece. Destek teli sarmaşıktan kumaşlarla süslendi. Çiçekleri bile var. Rapunzel uykusunda bile güzellik tarafından kuşatılacak. Yumuşak bir yastık uykusunu daha da rahat yapacak. Bebek rahatsız olmayacak. Nasıl oldu da Gothel anne Rapunzel'i büyütme fırsatı buldu ki? O geceyi hatırlıyorum. Sıradan bir akşamdı. Gece krallığın üzerine çökmüştü ve küçük prensesin odası hafif bir ay ışığıyla aydınlanmıştı.
Kraliçe uyku vakti rutinlerini yapıyordu. Tatlı rüyalar bir tanem. Kraliçe bebeği yatağa yatırdı ve yumuşak bir battaniye ile üstünü nazikçe örttü. Bebeği uyandırmamak için odayı sessizce terk etti. Bebek gözlerini kapar kapamaz Gothel dikkatlice yatağa yaklaştı ve saçından bir parça kesti. Aa hayır, sadece kararıyor. Rapunzel'in saçının bana ebediyen gençlik getireceğini sanmıştım. Başka bir şey düşüneyim. Şimdilik Rapunzel'in saçı da benimle geliyor. Ve geriye bomboş bir yatak kaldı sadece. Bir sonraki fikrimiz için kalın iplere ihtiyacımız var. Daha fazla tahta şişler de işimize yarayacak. Çekmesi için şişleri boyada bırakalım. Bu mümkün mü? Sihir her şeyi yapabilir. Sedefsi çubukları benzer küçük parçalara bölelim. Merdivenin ayaklarının eşit olması gerekiyor. Merdiveni boncuktan şeritlerle süsleyelim. Şimdiden bile harika görünüyor. Kenarlarındaki güllerle merdiven adeta bir sanat eserine dönüştü. Gothel annenin kulesi yüksek bir ağacın üstünde. Yabancılardan saklandığı için kuşlar ona zar zor ulaşıyor. Gothel alışverişe gitmeyi sevmiyor. Eve geldikten sonra her zaman bağırıyor. Rapunzel, yardım et! Tek başıma yukarı çıkamıyorum. İlk önce Rapunzel saçlarını salıyor ama Gothel tırmanmayı reddediyor. Sadece bunun için orman elfleri kendisine dallardan bir merdiven yapıyor. Ona çabucak tırmanıyor ve eve geliyor. Komodin için tellerden bir çerçeve yapalım. Detayları tutkalla birbirine yapıştıralım. Duvarları sarı şifon kumaşla kaplayalım. Böylece ışığı geçirebilecek. Kenarlarındaki pullu kurdeleler güneş ışınlarını yansıtacak. Tam ortasında boyanmış kırmızı bir güneş de var. İçine Noel ışıkları koyalım. Işık açık bir şekilde uyuyabilecek artık. Gothel bebeği yanına aldı. Rapunzel için her şey hazır. Gothel anne bebeğe ninni söylüyor ve yatağına koyuyor. Işıklar sönüyor ve artık her zaman gece ışığı tarafından korunacak. Eski bir diş fırçasından tarak yapalım. Tutacağı keselim. Tutkal yardımıyla süs ekleyelim ve sonra kahverengiye boyayalım. Antika bir görünüm vermek için altınsı akrilik boya ile kaplayalım. Gotel'in odası çok şık görünüyor. Kadife koltuklar, pahalı süslemeler ve aksesuarlar. Ama şimdilik bir fırçaya ihtiyacı var sadece. Böyle bir saçla başa çıkmak çok zor. Ama Gothel nasıl üstesinden geleceğini biliyor. Şuna bir bakın. Saçı parlıyor resmen.
Her çocuğun oyuncak bir hayvanı olmalı. İhtiyacımız olan şey de bu. Bir kılıf dikelim ve içine dolguyla dolduralım. Oyuncak yumuşacık ve güvende oldu. Yıldız şeklindeki pullar da birazcık sihir katacak. Bebek odası tam da bebeğe göre donatıldı. Çiçek şeklinde bir beşiği ve bir prenses masası var. Ancak yeterince oyuncağı yok. Bu aktivite tahtası bile Rapunzel için çok sıkıcı. Sonrasında Gothel ona oyuncak bir hayvan vermeye karar verdi. Rapunzel buna bayıldı. Bu kule yastık hayal gücünü geliştirecek. İsterse üzerinde bile uyuyabilir. Kürdanlardan boyama takımı yapalım. Kürdanları farklı tonlarla renklendirelim. Doğru boyutu verelim ve hazır. Bu renkler herhangi birinin gününü aydınlatmak için yeterli olacak. Yaşasın! Şimdi oyuncağı boyayabiliriz. Gothel anne boya kalemleri getirdi. Kuleni bu kalemlerle boyayabilirsin. Wow! Rapunzel hayatında ilk defa böyle bir oyuncakla oynayacak. Oyuncak ayısına da boya kalemi lazım. Bebeğim, boyamada çok iyisin. Kıyafet etiketini çıkaralım. Bu çerçeve neredeyse hazır. Boyayıp daha eski görünmesini sağlayalım ve kristallerle süsleyelim. Değerli taşlarla süslenmiş bir ayna hazır. Koruyucu tabakayı kaldıralım ve gardıroba asalım. Gothel her zaman ona bakıyor. Kıyafet için bir aksesuar seçmek istediğinizde her zaman bir aynaya ihtiyacınız olur. Bu sıradan bir ayna değil. Bu çarpık bir ayna. İyi seçim Gothel anne. Hasır kumaştan bir daire keselim. Ortasına bir saç tokası koyalım ve kenarlarını bu şekilde katlayalım. Saç için koruyucu bir örgü yaptık. Yıldız şeklindeki pullarla süsleyelim. Kenarlarına sevimli çiçekleri olan bir dal ekleyelim. Rapunzel'in saçlarını bu şapkanın altında saklamayı başardık. Çok da sevimli görünüyor. Bebeğim, banyo yapma zamanı. Saçlarını şimdi ıslatmak iyi bir fikir değil. Gothel anne dikkatlice şapkayı koyuyor. Saçlarını kaldırdık şimdi. Böylece ıslanmayacaklar. Ve bebek köpük banyosunda istediği kadar oynayabilir artık. Rapunzel'in oyunu bittiği anda havluya sarılması gerekiyor sadece. Saçlarını kurutmasına bile gerek yok. Bir cam şişeyi losyonla dolduralım. Üzerine bir etiket yapıştıralım. Genç ve güzel. Öyle yazıyor. Tıpayı çiçek tomurcuğuyla süsleyelim. Gothel bitkileri seviyor. Bitkiler ona ebedi yaşamın çiçeklerini hatırlatıyor. Yeni bir maskeyi deneme vakti geldi. Bana servete mal oldu. Aa hayır, gri saç. Bir felaket bu. Maske yapmam gerekiyor.
Hmm, cildimin pürüzsüzleştiğini hissedebiliyorum. Hadi kontrol edelim. Saçım gri mi hala? Kandırıldım. Biraz saç boyası almam gerekiyor. Videomuzu sevdiniz mi? Öyleyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin için daha fazla peri masallarımız var.